Hocam, kalp ameliyatı sonrasında neredeyse bütün hastalarınız önce yoğun bakıma alınıyor. Neden yoğun bakıma alınıyor? Yoğun bakımda kaç gün kalıyor? Servise alındıktan sonra serviste kaç gün kalıyorlar?
Tabii ki bizim kalp ameliyatı yaptığımız tüm hastalar genel anestezi aldığı için genel anestezi ilaçların etkisinden dolayı e, uzun süre uyuyabiliyorlar. Biz onun için hastaları yoğun bakıma alıyoruz. Tabii ki majör bir ameliyat olduğundan dolayı hastanın kalp bulgularının stabil olması bekleyene kadar da hastaların yoğun bakımda beklemesi gerekiyor. Bu tabii ki yaptığımız ameliyatın türüne göre de değişiyor. Özellikle küçük kesiyle yaptığımız hastalar yoğun bakımda çok daha kısa kalırken klasik yöntemle iman tahtasını kestiğimiz büyük kesilerle yaptığımız hastaların yoğun bakımda kalma süreleri daha uzun oluyor tabii ki. Burada daha önemli olan bence hastanın yoğun bakımda bizim tavsiyelerimize uyması daha önemli. Özellikle biz hasta uyandıktan sonra ağzındaki solunum hortumunu çıkarttıktan sonra hastanın çok çabuk öksürüp üfleme toplarının çalışması ve çok çabuk yürümesi ile hasta genelde ilk gün servise bile çıkabiliyor küçük kesiyle yaptığımız ameliyatlarda. Ama bazı hastalarımız maalesef yorgun olabiliyorlar, yaşlı olabiliyorlar. Hatta bazen başımıza geliyor huysuz hastalarımız olabiliyor. O hastalar öksür dediğimizde öksürmüyor, üfleme toplarını çalışmıyor, yürü dediğimizde yürümüyor. Bu hastaların yoğun bakımda kalış süreleri bazen bir hafta on günü de bulabiliyor. Bu dediğim gibi hastayla birebir, ameliyatın büyüklüğüyle birebir alakalı durumlar. Ama biz bir an önce hastanın yoğun bakımdan servise çıkması için uğraşıyoruz. Hastaya da telkinlerde bulunuyoruz. Hasta ne kadar çok yürürse, ne kadar çok çalışırsa bir an önce servise çıkar. Bir an önce servise çıktıktan sonra taburcu süreleri de oldukça kısalıyor. Tabii ki servise çıktığında da bu hastalarımız aynı şekilde solunum egzersizleri yapacak, yürüme egzersizleri yapacak, yemeklerini yiyecek. Ne kadar bunları çok yaparsa da servisten de çok daha kısa sürede taburcu oluyor. Eğer küçük kesiyle yaptıysak genelde bir günde hastalar yoğun bakımdan servise çıkabiliyor. iki üç günde serviste durup taburcu olabiliyorlar. Klasik yöntemle yaptığımız hastalar da eğer yaptığımız ameliyat başarılı geçmişse ve çalışkan bir hastaysa onlar da genelde bir ya da iki gün yoğun bakımda kalıyor. Serviste de iki üç gün kaldıktan sonra ya da üç dört gün kaldıktan sonra o hastalar da taburcu olabiliyor. Bu ameliyatın cinsine ve hastanın yaşına ve azmine göre değişiyor. Genelde biz hastaları yedinci gün evlerine gönderiyoruz.